Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. MİT'ten terör örgütü PKK'nın sözde sorumlusuna Suriye'de operasyon. Derik sabotaj taburu sorumlusu öldürüldü. Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanlığı, terör örgütü PKK'nın sözde Derik Sabotaj Taburu sorumlusu Serden Pir Serhat Harun Kod adlı Ersin Şahin'i Suriye'de düzenlenen operasyonla etkisiz hale getirdi. Güvenlik kaynaklarından edinilen bilgiye göre 2014 yılında terör örgütü PKK'nın şehir yapılanması YDG bünyesinde terör faaliyetine başlayan ve ardından Irak kırsalına geçen Şahin'in 2017 yılından bu yana terör örgütü PKK bünyesinde Suriye'de olduğu belirlendi. Türk Silahlı Kuvvetlerine yönelik silahlı ve bombalı eylem talimatlarını veren örgütün sözde Derik Sabotaj Taburu sorumlusu Şahin, MİT'in sınır hattında düzenlediği nokta operasyonla etkisiz hale getirildi. Milli İstihbarat Teşkilatı, son yıllarda Irak ve Suriye'de gerçekleştirdiği operasyonlarla terörden arananlar listesinde farklı kategorilerde yer alan çok sayıda üst düzey örgüt mensubunu etkisiz hale getirdi. MİT'in 2022 yılında Suriye ve Irak'ta gerçekleştirdiği örgütün üst kadrosuna yönelik nokta operasyonlarda 23 üst düzey yönetici etkisiz hale getirildi. Birçok isim de Türkiye'ye getirildi. Bölgedeki yerel istihbarat faaliyetleri ve uzun süren takipler sonucu gerçekleştirilen operasyonlarla örgüte darbe üstüne darbe vurulurken çok sayıda terörist faaliyetinde eyleme dönüşmesi engellenmiş oldu. Son yıllarda MİT tarafından PKK yönetim kadrolarına yönelik gerçekleştirilen üst düzey nokta operasyon kapsamında çok sayıda örgüt yöneticisi etkisiz hale getirildi. MİT'in 2018'den bu yana PKK'nın yönetim kadrosuna yönelik gerçekleştirdiği operasyonda etkisiz hale getirdiği teröristlerin sayısı 100'ü geçerken, teşkilatın başarılı bu operasyonları da bütün dünyada konuşulur oldu. Sadece 2022 yılının ilk 10 ayında PKK-YPG terör örgütlerinin 23 üst düzey yöneticisi MİT'in gerçekleştirdiği başarılı operasyonlarla etkisiz hale getirildi. Nokta operasyonlar sayesinde terör örgütlerine darbe üstüne darbe vurulurken, çok sayıda terörist faaliyetinin de eyleme geçmesi engellendi. Örgütün hareket kabiliyeti kısıtlandı. Son yıllardaki operasyonlarla bölücü örgütlerin sözde istihbarat gücüne darbe vurularak eylem planlarını deşifre eden MİT, terörden arananlar listesinde farklı kategorilerde yer alan örgüt mensuplarına yönelik yurt dışında nokta operasyonlar düzenlendi. PKK'ya yönelik operasyonlarda sözde üst düzey 82 terörist etkisiz hale getirildi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.